Çekiyorum. Ne yapıyorsan yap. Neyi bozulmuş?
Yaptım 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 yaptım.
Neren bozuldu lan?
Geliyorum buna çarpmasın.
Neren bozuldu Ahmet? Neresi bozuldu?
Tekeri bozulmadı. Tekerlek bende. Bak video falan da
Tekerleği ters takmışız Ahmet lan. Adam düzeltti, gördün mü? Değil mi? Ha? Vay. Evet sayın seyirciler, bisiklet yarışçıları çok yoruldular. Dinleniyorlar. Evet, Yasin Bey de geldi. O da yorulmuş. Küçük Ahmet çok yorulmuş. Ahmet Bey yeni bisiklet alacak. Onun hesabını yapıyor. <laughs> Paraları hesaplıyor. <laughs>
Ver ya.
21 vites bisiklet verip küçük bisikleti adam verecek geri. Öbürünü alacak. <laughs> Dur lan. Evet. Dur seni çekmiyorum ben, dur ya. Bir dakika lan, bırak, manyak mısın? Git. Mehmet Bey'in bisikleti çok güzel. Yeni Ümit'ten aldı. Harika. Yasin bisikletin zinciri değişti. Janta balans ayarı yapıldı. Enes montsuz montsuz dolaşıyor. Donuyor. Haberi yok. Hasta olacak. <laughs>